Bir gelir misin buraya abi? O büyü ölmüş. Bu sonradan yumurta var ya abi.
Şu değil mi şu?
Aynen. Sonradan yumurtadan çıkmış abi bu.
Allah Allah.
Görüyor musun bak.
Gördüm.
O bir tanesinin faaliyetini bitirmiş. Bu ikinci yumurta abi bak. Bundan daha küçük oluyor normalde. Yumurtadan çıkmış bu.
Allah Allah.
Bak telefon nasıl çekiyor görüyor musun abi?
Evet.
Bak şu an besleniyor. 2 gün sonra abi ne olacak? Daha da şişecek. Evet, zararlımızın öldüğünü görüyoruz. Şöyle. Geçen hafta mücadelemizi verdik. Zeytin sineğin zararını görüyor musunuz? Böyle galeriler açmış. Neyse ki tam zamanda mücadele verdik ve kurtlarımız şöyle. Kurtlarımız kurumuş. Bakmayın tırnağıma böyle olduğuna ya. 5-6 tane zeytin biraz önce kurcaladım. Böyle oldu tırnağım. Demeyin sonra tırnağına bak demeyin. Evet abi ne oldu? Kurtlar ölmüş mü?
Bence ölmüş.
Evet 5-6 tane. Şu kurdu bir avucunuzu açar mısınız abi?
Hangi zeytini açtıysak içindeki kurt ölmüş gördük. Bir saniye ben alayım. İşte.
Evet ölmüş vaziyette. Çünkü sistemik bir mücadele yaptık. Ağacın her yerine girmiş oldu. Evet. Bir de şuna bir bakalım. Evet gördünüz mü kurdu abi?
O da ölmüş.
Ölmüş. Net gösteriyorum abi.
Şimdi.
Evet. Bu da ölmüş görüyor musunuz? O zaman mücadelemiz doğru.
Doğru.
Şu anda demek oluyor ki zararlımızı gördük. 15 günde bir mücadele yapmak zorundayız. Yoksa bütün ağaçlarımızı galeriler açar. Eylül'ün ortasındayız biz şu anda. Bu sene meyve az diye tane başına zeytin sineği çok düşecek bu sene. Böyle galeriler açar, dökülmenize sebep olur. Zaten meyvemiz yok. Bunlar döküldüğü zaman hiçbir şey olmaz. Bakın yağlanma başladığı zaman. Yani şöyle göstereyim size. Sarı olum dönemi başladığı zaman vuruklar başlar diyorduk ya sürekli size 3-4 aydır söylüyordum ya. Sarı olum dönemi vuruk dönemidir. Bir tane daha göstereyim abi hemen. Evet. Bakın abi bu da ölmüş.
O da ölmüş.
Gördük mü? Evet. Bakın kurumuş tamamen.
Hocam sayenizde valla doğru zamanda doğru.
İşte abi her zaman diyorum. Yok ben tuzakmış, şuymuş, buymuş. Ben kurmuyorum abi. Bakın içindeki öldüğünü hemen göreceğiz abi bakın. Hatta ne olmuş? Nasıl can? Bak parçalanmış içinde görüyor musun kurt? Bak abi bir tane 7-8 tane içinden kurt çıktı. Yaşayan var mıydı hiç?
Hiç yok. Hepsi ölü.
Evet.
Hepsi ölmüş.
Geçen ay geldim. Bir baktım. Artık başlıyor. Bak bu da. Gördün mü?
Hepsi ölü.
O zaman ne diyoruz kıymetli çiftçiler? Doğru ilacı, doğru gübreyi, doğru zamanda, doğru uygulamayla başarılı bir üretici olabiliriz diyoruz değerli çiftçiler.